Merhabalar arkadaşlar, ben Yağız Derolur. Bugün sihirli düğümlerde paracord bileklik modeli olan kobra modelinin nasıl örüldüğünü size göstermeye çalışacağım. Tekniğe geçmeden önce ne kadar ip kullandığımı size söyleyeyim. Kobra modeli için yaklaşık üç metre ip kullanılmakta. Tekniğine geçtiğimizde ise yapacağımız ilk iş uçlarını birleştirdiğimiz iplerin devam ettirerek bitiş noktasına gelip ipin yarısına gelmek ve yarısına geldiğimiz ipin klipsin altından üste gelecek şekilde
Şimdi alta gelecek şekilde sokmak.
ve bir göz oluşturmak. Oluşturduğumuz gözün içinden ipin devamını çıkardığımızda bize yakın olan klipsten işimiz bitmiş oluyor. Daha sonra sağdaki ip sağdan geçecek şekilde, soldaki ip soldan gidecek şekilde karşı klips başına geliyoruz. Aşağıdan yukarıya ipimizin düz olmasına özen gösteriyoruz. Sol taraf için de aynı şeyi yapıyoruz. Gergin olduğundan emin oluyoruz çünkü aldığımız ölçüden kaçmasın. Şimdi ilk düğüm için nereden başladığımızın bir önemi yok. Ee, ilk başta ben soldan başlıyorum. Böylelikle düğümü de anlatayım. Bir tane göz oluşturuyoruz. Sol taraftan oluşturduk biz. Boştaki ipimizi göz oluşturduğumuz ipinin üstünden geçirip bütün hepsinin altına çekip gözün içinden yukarıya doğru çekiyoruz. İlk düğüm için kendinize doğru çekip yavaş yavaş çektiğinizde ölçüyü tutturmuş olursunuz. Daha sağlam bir bileklik yapmış olursunuz. Bilekliğin örülmesindeki devamında yapacağımız şey ise bir sağdan bir soldan e, halka oluşturup örüm işlemine devam edeceğiz. Sağ için yapıyorum. Bir tane göz oluşturduk. Boştaki ipimizi halka oluşturduğumuz ipin üzerinden geçirdik. Hepsinin altından çektik. Gözün içinden geçirdik ve düğümümüzü attık. Son kez bir daha yapıyoruz. Ondan sonra hızlanıp size bitirişini göstereceğim. Soldan bir tane göz oluşturduk. Göz oluşturduğumuzun ipin üzerinden boştaki ipi aldık. En altından çektik. Göze aldık.
Sıktık. Şimdi ben hızlanayım. Ee, size bitirişi göstereyim isterseniz. Örme işini bitirdikten sonra geriye kalan sadece bir bitirme işlemimiz var. Onu göstereyim. Bilekliğimiz bu şekilde olacak. Örme modelimiz. Şu artan ipleri nasıl keseceğiz ve nasıl bilekliğe dahil edeceğiz onu göstereceğim. Şöyle söyleyelim. Çıkış noktasına, çıkış noktasına en yakın şekilde şuradan ipi kesiyoruz. En yakın. Gördüğünüz gibi şöyle ufak bir çıkıntı oldu. Çakmağımızı sadece ısıyı getirebilecek şekilde, şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Isıyı getirecek şekilde yakıyoruz ve bir metal yardımıyla üzerine baskı uyguluyoruz. Daha sonra arka kısmına geliyoruz. Arka kısmında da aynı işlemi yapıyoruz. Düğüm noktasına en yakın şekilde kesiyoruz. Burayı içeriye doğru çekiyoruz. Yine ısıyı alacak şekilde çok fazla yakmadan, ana dokuya zarar vermeden noktayı koymuş oluyoruz. Ve bu şekilde kapattığımızda bilekliğimiz hazır hale geçiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayınız.